AK Parti Sakarya Milletvekili adayı Murat Kaya ile birlikteyiz. Kendisinden sahadaki izlenimlerini ve seçim çalışmaları hakkında bilgiler alacağız. Efendim, seçim süreci sizce nasıl geçti? Sahadaki izlenimleriniz nelerdir?
Evet, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Bizim artık siyasette ciddi bir tecrübemiz oluştu AK Parti olarak. Biliyorsunuz dünyanın en büyük sivil toplum örgütüyüz ve bugüne kadar girdiği her seçimi açık farklı olan bir partiyiz. Hatta Avrupa'da ve dünyada bazı ülkelerde biliyorsunuz yüksek lisans tezi olarak bile okutulan bir AK Parti'nin seçim politikası var. Hamdolsun biz de Cumhurbaşkanımızdan aldığımız destek ve güçle beraber sahadayız. Bütün milletvekili arkadaşlarımız, belediye başkanlarımız, il başkanımız, büyükşehir belediye başkanımız Sakarya'nın tüm mahallelerinde ulaşmadığımız tek bir seçmen kalmayıncaya kadar çalışacağımızı beyan etmiştik. Şu anda tüm arkadaşlarımızla beraber yaklaşık günlük 18-19 saat sahalardayız. Vatandaşımızla dertleşiyoruz, onlara ulaşıyoruz, ellerini sıkıyoruz, hemal oluyoruz ve dertlerini dinliyoruz. İnşallah sahayı ben çok iyi görüyorum. Özellikle 2018 seçimlerinde de Geyve Belediye Başkanı sıfatıyla sahada milletvekili adayı arkadaşlarla beraber çalışmalar yapmıştık. Ama şu anki saha 2018'den daha da güzel hamdolsun. İnsanımız özellikle Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ülkemize yaptığı hizmetleri, sağladığı katma değeri bize gittiğimiz her yerde hatırlatıyor ve söylüyor. Bundan dolayı da çok memnunlar hamdolsun. Özellikle biz ilk partiyi kurduğumuzda kimsesizlerin kimi, sessizlerin sesi olacağız diye yola çıkmıştık. Ve İstanbul mitinginde gördük ki gerçekten Cumhurbaşkanımız bu ülkede o kadar güzel işler yapmış ki kimsesizlerin kimi olmuşuk ve sessizlerin sesi olmuşuk. Hamdolsun Cumhurbaşkanımızın aldığı bu destekle biz de sahada milletvekili adayları olarak vatandaşlarımızla görüşüyoruz. Eksikleri konuşuyoruz. Vatandaşların dönem dönem sistemleri de oluyor bizlere sahada. İşte biraz bu fiyat pahalılığından bahsediliyor. Ama biz de onlara diyoruz ki dünyanın resesyona girdiği bir dönemde Avrupa ülkelerinde yıllık enflasyonun 0,5'lerden 3'lere 5'lere çıktığı, 5-6 kat arttığı dönemde Türkiye'mizi daha önce de Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi teğet geçen bir ekonomik belirsizlik var diyelim ama inşallah seçimden sonra tekrar güçlü AK Parti iktidarıyla, tek başına büyük bir AK Parti ittifakıyla, Cumhur İttifakı'yla inşallah vatandaşımızın bu dertlerini de sonlandıracağımızı kendilerine anlatıyoruz. Sahada gördüğümüz en eleştiri bu. Vatandaşımız da bunu yapmakta haklı. Zaten bu eleştiri kime yapılabilir? Ümitleri olan insandan, umutları olan insandan böyle bir beklentileri var. O da ümit ve umut bu ülkede ismi Recep Tayyip Erdoğan ve Recep Tayyip Erdoğan arkadaşları. Hamdolsun bizler bu bilinçle, bu çalışma şekliyle beraber Sakarya'daki 768 bin seçmenimize ulaşmaya çalışıyoruz. İnşallah sahada en koordineli parti biziz. Diğer partileri biz çok fazla görmüyoruz. Oradaki milletvekili adayı arkadaşlar da kendi çaplarında bir şeyler yapmaya çalışıyor ama Biz öncelikle hem AK Partili seçmenimize kendimizi anlatıyoruz tekrar. Hedeflerimizi, 2053 hedeflerimizi, 2071 hedeflerimizi. Ben özellikle kendim adına, ben 14 yıl belediye başkanlığını yapmış bir arkadaşınız olarak Sakarya'nın muhtelif ilçelerinin tamamında kendi dostlarımız, işlerine yardımcı olduğumuz vatandaşlarımız var. Onlara da şunu söylüyorum. Evet, AK Parti milletvekili adayız ama ben Cumhuriyet Halk Partili kardeşlerimizden de, Saadet Partili kardeşlerimizden de gördükleri bu tablodan sonra özellikle onların da oylarına talibiz. Bir mesele yok. İYİ Partili kardeşlerimizin de oylarını bekliyoruz. İnşallah tüm Sakarya'yı kucaklayan, 1 milyon 80 bin yaşayan vatandaşımıza hizmet götüren bir milletvekili anlayışıyla çalışmaya devam ediyoruz. Cumhurbaşkanımızın önderliğinde inşallah Sakarya'mızı hak ettiği yerlerin daha da üstüne götüreceğiz. Zaten bugüne kadar yaptıklarımız ortada. Vatandaş bizim yaptığımız yolları, acil durum hastanesini, şu anda başlanan yeni şehir hastanesini, bunların tamamını görmüş durumda. Okullarımızı, eğitim sistemimizi, sağlık sistemimizi, onlar da bu işlerden memnun olduklarını bize ifade ediyorlar. Özellikle son bu hafta doğalgazla yaptığımız bu bir aylık fatura ücret almamamızı konuşuyor vatandaşımız. İşte aylık 25 metreküp doğalgaz fiyatlarını konuşuyor vatandaşımız. Bugün itibariyle Cumhurbaşkanımızın verdiği bir müjde var biliyorsunuz. Kamu işlerine %45 zam, seçimden sonra inşallah asgari ücrette yine bir düzenleme olacağını vatandaşımız Cumhurbaşkanımızdan gayet memnun. Öyle muhalefet liderlerinin sağda solda konuştuğu gibi öyle böyle bir durum yok hamdolsun. İnşallah şöyle bir iddiamız da var. Benim de sahada gördüğüm yılların 21,5 yıllık bir siyasetçi kardeşiniz, abiniz olarak Cumhurbaşkanımız bugüne kadar aldığı en yüksek oyu inşallah bu seçimde alacak. AK Partimiz en yüksek oyunu bu seçimde alacak. Cumhurbaşkanımızla beraber, Cumhur İttifakımızla beraber ülkenin bir 5 yılına, bir 10 yılına daha inşallah güzel günlerine götürmek için talibiz ve bu talipliğimizde vatandaş tarafından gerçekten bir karşılık bulmuş vaziyette. Allah kaza bela vermezse 14 Mayıs akşamı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tekrar Cumhurbaşkanı, Cumhur İttifakımızı ülkenin başına getiriyoruz. İnşallah 2053 ve 2071 hedeflerde yürüyoruz.
Efendim, son açıklamanıza dayanarak soruyorum. Sakarya'da siz seçim sonucunu nasıl görüyorsunuz? Hem Cumhurbaşkanımız açısından hem de milletvekili dağılımı açısından.
Sakarya'da Cumhurbaşkanımıza karşı olan sevgiyi kendinize biliyorsunuz. Sakarya'ya geldiğinde Cumhurbaşkanımız ben bu şehirde huzur buluyorum diyor. Gerçekten de Sakarya'da Cumhurbaşkanımızın huzur bulduğu şehirlerden bir tanesi. Zaten bugüne kadar çok büyük destekler veriyorduk. Aynı destek artarak devam edecek. Öncelikle onu söyleyeyim. Biz Cumhur İttifakı olarak hedefimiz buradaki tüm milletvekillerini çıkartmak zaten. Şu anda onun için çalışıyoruz Allah nasip ederse. Cumhur İttifakımızla beraber biz tüm milletvekillerine talibiz. İnşallah vatandaşımıza bizim gönlümüzün istediği şekliyle bize de yanıt verir diye düşünüyoruz. Ben Sakarya'da milletvekili sayısının AK Parti adına, Cumhur İttifakı adına artacağını da gördüm ve biliyorum yani.
Peki, çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar dileriz.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.